Shirt, gömlek. Shirt, gömlek. T-shirt, tişört. T-shirt, tişört. Blouse, bluz. Blouse, bluz. Jacket, ceket. Jacket, ceket. Coat, kaban. Coat, kaban. Sweater, süeter. Sweater, süeter. Hoodie, kapşonlu sweatshirt. Hoodie. Vest, hırka, yelek. Vest, hırka, yelek. Tank top, kolsuz bluz. Tank top, kolsuz bluz. Cardigan, hırka. Cardigan, hırka. Pants, pantolon. Pants. Jeans, kot pantol. Jeans, kot pantol. Shorts, şort. Short, shorts. Skirt, etek. Skirt, etek. Leggings, tight pantol. Leggings, tight pantol. Trousers, pantolon. Trousers, pantolon. Sweatpants, eşofman. Sweatpants, eşofman. Sneakers, spor ayakkabı. Sneakers, spor ayakkabı.
Sneakers, spor ayakkabı. Sneakers, spor ayakkabı. Sandals, sandalet. Sandals, sandalet. Boots, bot. Boots, bot. Slippers, terlik. Slippers, terlik. Heels, topuklu ayakkabı. Heels, topuklu ayakkabı. Flats, düz ayakkabı. Flats, düz ayakkabı. Hat, şapka. Hat, şapka. Cap, şapka. Cap, spor şapka. Scarf, atkı. Scarf, atkı. Gloves, eldiven. Gloves, eldiven. Belt, kemer. Belt, kemer. Socks, çorap. Socks, çorap. Sunglasses, güneş gözlüğü. Sunglasses, güneş gözlüğü. Watch, saat. Watch, kol saati, saat. Tie, kravat. Tie, kravat. Dress, elbise. Dress, elbise. Suit, takım elbise. Suit, takım elbise.
Pajamas, pijama. Pajamas, pijama. Bathrobe, bornoz. Bathrobe, bornoz. Swimsuit, underwear, iç çamaşırı. Underwear, iç çamaşırı. Swimsuit, mayo. Swimsuit, mayo. Overalls, tulum.